Ama değiştirirsen gider.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Haberlerde abimle bir şey gördük.
Uygulama değiştirme.
Bugün işte gördüğünüz gibi İstanbul yönüne giden iki araba giden minibüs giderken birbirleriyle çarpıştılar. Bir tane araç girdi. Demire girdi.
Biz de yolumuza şey yapacağız da inşallah şey olmaz değil mi? Uzun yola çıkacağız.
İnşallah hadi kazamız mübarek olsun, bismillah.
Ay kazamız değil.
Hadi gidelim, bismillah.
Kazamız olmaz. Bismillah.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar inşallah bir şey olmazsa inşallah bizim de yolumuz var. Bizim gideceğimiz yolun oralarda.
İstanbul'a gitmemiz lazım değil mi?
İstanbul'da bir yere gideceğiz. Ankara. Bakalım gidelim. Bir şey olmazsa olmaz inşallah. Giden arabadan belki ineriz bakarız. İnsanlara belki yardımcı ol. Ambulans da gelmiyor diyorlar. Uzak diye. Girdik oraya otobanımıza.
Hadi bismillah. Aa, bu ne?
Nerede?
He, yolu kapatmışlardı. Yeri açmış.
Daha bir saat önce şey olmuş ya. Buralarda da değil mi konu?
Evet.
Burada bir şey gözükmüyor. Devam edelim bakalım.
Hayır. 40 metre sonra. 40 metre sonra kaza.
Yol açıkmış ya. Belki biz insanlara yardım edebiliriz. Yolumuzun üstünde görürsek.
Abi işte Focus virajı hızlı girmiş yani iki arabayla çarpışmış.
Görüntüleri gördüm ekranda. Ya televizyonda bir saat önce.
Maalesef bugün de işe gidemedik abi.
Bugün de Ankara'da işimiz çıktı. İşte Ankara İstanbul yolu. İstanbul Ankara. Bismillah biz bir şey yapmayalım.
Buradan mıydı?
Herhalde buradan ya da şu an.
Aa, kaza buralardan gidiyor.
Burası ne yoluydu?
Ankara.
Daha Hatay'dayız. Hatay'dan İstanbul yolu. Hatay İstanbul otobanı. Bu yol dümdüz İstanbul'a kadar devam ediyor.
Dur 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 dur, fren.
Tamam tamam.
Abi burası mıymış? İn in in.
İn in in.
Kapıyı kapatmamıza gerek yok.
Ben kapat. Anne bize video çekiyor. Ha? Kardeş iyi misin kardeş?
Sesi açtın mı?
Hı.
Arkana bak abi, Focus daha kötü.
Şuraya bir tane ay.
İşte kaza görüntüleri.
İşte burada mesela araba taklatmış. Bu Focus da bunların yanına gel. Ya bu Focus sonra da ya biz seninle kavga ediyoruz hiç.
Dur. İşte abi ya.
Ya. Git. Anne bir şey.